Ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Peygamber! Allah'ın sana helal kıldığını, eşlerinin hoşnutluğunu gözeterek niçin kendine yasaklıyorsun? Allah çok bağışlayan, çok merhametli olandır. Allah yeminlerinizi bozmayı size meşru kılmıştır. Allah sizin koruyucunuzdur. O gerçekten çok iyi bilen, çok bilge olandır. Hani peygamber eşlerinden birine gizli bir söz söylemişti. Eşi o sözü başkalarına haber verdiğinde ve Allah da bunu peygambere bildirdiğinde, o da bir bölümünü açıklamış ve bir bölümünü açıklamaktan vazgeçmişti. Peygamber bunu ona bildirince eşi ona bunu sana kim haber verdi diye sormuştu. O da bunu bana çok iyi bilen ve her şeyden çok iyi haberdar olan Allah haber verdi demişti. Eğer siz ikiniz Allah'a tevbe ederseniz iyi olur. Çünkü ikinizin de kalbi sapmıştır. Eğer siz ikiniz peygambere karşı birbirinize arka çıkacak olursanız, bilin ki onun koruyucusu Allah, Cibril ve inananlardan iyi olanlardır. Ayrıca melekler de ona arka çıkarlar. Ey peygamber eşleri! Eğer o sizi boşayacak olursa, Rabbi ona sizin yerinize sizden daha iyi olan, kendini Allah'a teslim eden, inanan, gönülden boyun eğen, tevbe eden, ibadet eden, yolculuk yapan, oruç tutan, dul ve bakire eşler verebilir.